Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Beta versiyonuna sürekli güncellemeler gelmeye devam ediyor ve biz de burada meydana gelen değişimleri size aktarmaya devam ediyoruz. Oyuna sanırım yeni bir karakter gelecek arkadaşlar. Bunu da nereden anladım? Buradan ses kısmına girdiğimizde varsayılan seçi aşağı doğru indirdiğimizde bakın Victor, Andy, Carlo, Sara, Anna varken bir de şimdi buraya Emilia eklenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle hafif bir zoom yapalım. Bakalım tipi mipi nasıl bir şey olacakmış. Bu voice chat arkadaşlar. Yani ses paketinde Emilia böyle morlu marjinal bir tipe benzeyecekmiş gibi gözüküyor. Hemen Anna'nın altında arkadaşlar. Hemen bir atölye kısmına girelim ve detaylı bir şekilde rank yükseltirken Emilia'yı nelerle karşılaşacağız bir de onları size göstereyim. Atölyeden karakter kısmına girdiğimizde de arkadaşlar kitli bir şekilde Victor'la Carlo'nun arasında Emilia'yı görüyoruz. Dediğim gibi biraz marjinal bir karakter. Elbiseleri, saçları vesaire biraz değişik. Diğer karakterler daha ciddiyken bu arkadaşımız, yeni gelecek arkadaşımız sanki biraz daha punkçı, marjinal bir tipe benzeyecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bir de şimdi Emilia'yı yükseltirken nelerle karşılaşacağız, bize ne gibi ödüller verecek ona bakalım ve yükseltme ekranına Emilia'nın geçiş yapalım. Evet, Emilia'nın yükseltme ekranında böyle olacak. Level 1, Level 2, Level 3, 4, 5, 6 hepsine karşılık gelen farklı farklı ödüller var arkadaşlar. 2'de bir ses paketi daha verecek. Level 3'te karakter kuponu gelecekmiş gibi gözüküyor. Karakter parçacıkları var. Emilia'ya özel bir 5. seviyede emoji olacak arkadaşlar. Şu an bu gelen Silvanus X Suite gibi gözüküyor ama beta versiyonu olduğu için böyledir. Büyük ihtimalle bu da değişecektir. Level 6'da yine bir ses paketi var arkadaşlar. Bu ses paketlerini de videonun sonunda birazdan inceleyeceğiz. Bakalım Emilia'nın sesi nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, level 7'de bakalım neler varmış. Böyle biraz bir ekranı kaydıralım. Level 7'de tekrar bir karakter kuponu gözüküyor. Şu ana kadar 150 karakter kuponu oluyor. 8'de karakter yükseltmek için kullandığımız kartlardan, 9'da yine bir ses paketi verecek ve 10. seviyede de özel MVP emojisini alacağız arkadaşlar. Haydi şimdi hep beraber lobimize dönelim ve Emilia'nın sesi nasıl olacakmış hep birlikte bir kontrol edelim. Evet, lobimize döndük arkadaşlar. Envanter diyorum. Buradan tekrar Emilia'ya geçiş yapacağız. Envanter dedikten sonra ses paketine şöyle bir geçelim. Ses paketini açalım. Buradan tekrar bir Emilia'yı en altta seçelim. Gördüğünüz gibi bütün sesler burada gözüküyor. Şöyle ön izleme yapmak için
I'm going in. I'll cover you. There's an ambush. Play it form up. Help! Spread out. Charge! Charge! Cover me.
dağılın, odaya girin, hücum ve koruyun beni tarzı gördüğünüz gibi şekildeki gibi ses paketleri de olacak arkadaşlar.
Fall back. Head towards the search for vehicles. I'll cover you. I'm going in. There's an ambush. Form up.
Karakter yükselttikçe Emilia'nın bu ses paketlerini ve Emilia sandıklarını vesaire de göreceğiz. Yeni güncelleme ile birlikte tahminim oyuna Emilia gelecektir. Ne zaman gelecek, bununla ilgili detayları daha sonra öğreneceğiz ve sizinle bunları da ayrı ayrı paylaşırım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.